Ya! ya? Bilmiyorum. Ama ben rüyamda böyle... ...geçillikler içinde... ...iki ağacın arasına kurulmuş bir hamakta hafif bir esinti de akışına bırakmış. Böyle o kadar huzurluydum ki. Şefin ne anlatıyorsun ya? Ha? Birisi ortalığı yıkaydı, duymayın mısın? Oda, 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 odamda! Ne var odanda? Korkunç! Korkun. Rüyam ne var söylesene? Kızım, Rüyam ne oldu, niye bağırıyorsun ya? Ne? <laughs> <He? gülüyor> ay, ay, ay beti benzi atmış Kemal'im. Kızım ne oldu sana böyle? Ay, ay, ay. odasında bir şey var. O yüzden konuşamıyor. Kız ne gördün odanda? Yok şansız mı? Ne gördün kızım? Söylesene. <laughs> Korkunç. Ay, i̇ğrenç. E, Yataktan aniden kalktım. Yüzümü de yıkamamışım. Uyku mahmur öyle iğrenç gözüküyor olabilirim. Ya sana demiş Şükrü. Odasına bir şey girmiş. Ha, ne gördün evladım? Hadi anlat. Hırgız olabilir mi? <laughs> kapkaraydı. Kar başlığı takmış demek ki efendim. Kıllı kıllı ayakları vardı. Sessiz olmak için ayakkabıları çıkartıyor tabii. Böyle böyle antenleri vardı. Ya teknoloji teknolojiyi bile kullanıyor namussuz. Ay, ay! Yeter Şükrü Efendi! Hırsız falan değildi. Odamda böcek var. Ya havle ya. Ya bu kadar kıyameti böcek için mi çıkardırıyor? Ya. Yani bir böcek için mi yaptın evladım ben bunu? Ha? <laughs> Anneciğim daha ne olsun ya? Bir iğrenç hayvan yatağıma kadar çıkmış daha ne olsun? Ay Rüyam sen neden her şeyi abartıyorsun? Alt tarafı böcek. Kızım sabah sabah günahımıza ağzımıza getirdin ya. Çünkü evet, git bak abici. Evet tüfekle hallederim mi efendim onu? He iki kaşının arasında vur değil mi? Sakın et ateş edeyim de bak. Ya ben çıkmayın manyağı yapacağım ben onu. Ya, <laughs> otur hadi, otur şuraya. <laughs> Dur şuraya bir bardak su ah. getirende, koş hadi canım, hadi Öyle ama. Ne böyle ne bu canım, ne bu yağı? Anlani bardakta anladım, hadi amma. Zengin kız fakir olan, her devin hikâyi.